Şimdi öğrencimiz Sevgi Hanım kaldırıma yanaşma çalışmamızın kendisi tekrarlıyor. Bakın sağ tarafa yanaşırken sağ aynadan kontrol ediyor. Nereye bakıyor? Lastiğinin yere basan kısmını takip ediyor aynada. Kapı kollarının kapıya olan uzaklığını takip ederek aracını kademeli olarak yanaştırıyor. Dikkat edin ön tekerine, ani direksiyon çevirmeleri yok. Biraz yanaştırdı. Biraz daha istiyoruz. Evet. Bakın gayet iyi. Şimdi hafif toplaması lazım. Evet. Biraz daha. Tamam. Şimdi geri geri giderken bakalım burayı nasıl sıfırlayacak, İzliyoruz. Ne yapıyor? Yavaş yavaş. Bakın sol aynasından yine sol arka tekerini takip ede ede oraya yanaşmayı sağlıyor. Solu daha iyi hissediyor. Fakat kaldırıma yanaştıkça hızını biraz daha düşürmesi lazım. Burada hızını düşürmediği için yeterince tekrar çıkıyor. Yani araba düzlendiğinde hemen direksiyon düzlemeliyiz. Ama geç kaldığında tekrar açıldı. Şimdi tekrar deniyor. Bakın arka tekeri yanaştığında hemen düzlemesi lazım. Yine soldan bir gecikme var. Hızının yüksek olmasından kaynaklı. Geri geri gidiyoruz. Tekrar yanaşıyoruz. Evet bak direksiyondaki küçük bir sol. Bir ne kadar? 2 parmak, 4 parmak kadar bir sol. Biz yavaş yavaş ilerlerken aracımızı içeri yanaştırıyor. Aynadan yeterliliği gördüğümüzde artık toplamamız gerekiyor. Biraz daha gelirsek tam. Biraz daha sağla. Evet. Aynadan o paralelliği gördük. Tam işte bu sıfırlama park. Bunlar yaptıkça, pratik yaptıkça daha iyi olacak. Toparlıyor. Kaldırıma yakın L dönüş. Önce kaldırıma yanaştırdı. Burada bak kaldırıma yanaşınca hemen direksiyonunu burada düzlüyor şu anda. Bu şekilde yakınlığı koruyarak bir L dönüş yapacak. Soldan aşağıya doğru bu şekilde inerken kaldırımdan uzaklaşmadan bir dönüş yapacak. Siz de sitenize girerken ya da bir sokağın içerisine dönerken böyle kaldırıma çıkmadan mesafeyi koruyarak bir dönüş yapmanız gerekebilir. Geri geri böyle AVM'de içeri girmeniz gerekebilir. Siteye girmeniz gerekebilir. Bu işte bu L dönüş çalışması. Bakın çalışmamın sonunda ben araçtan iniyorum. Kendisinin tek başına böyle bir L dönüşte yapabildiğini görüyoruz. Aynı zamanda solunu da geniş tutmuş oluyor. Solundan da araç geçebiliyor. Yani bir günde bu mesafeye geldi Sevgi Hanım. Tekrar burada bakın açıldığı an yine müdahale ediyor ve düzlüyor. Biraz tabii hafif bir açılma oluyor. O kadar da çalışma yandaki alan çok geniş olduğu için problem yok.
Sevgi Hanım, bir günde bu L dönüşü başardınız. Peki bu teknikte sizin en çok dikkatinizi çeken şey neydi? Nasıl başardınız?
Yavaş, fren, yavaş yavaş teknik, Sinan Hoca.
Hissederek bir bütün oluşturdum diyorsunuz.
Hepsi, evet. Evet, yavaş yavaş.
Bir günde mi oldu bu?
Bir günde.
Bir günde bu park çalışması. Peki.
Teşekkür ederim.
Evet, yine bir kaldırıma yanaşma, geri geri yanaşma çalışması. Bu çok dik oldu, evet. Toparlamaya başla. Harika. Hızını ona göre ayarlıyorsun. Çok güzel. Evet. Daha çok. Evet. Güzel. Güzel. Ayna da okuya okuya yapma. İşin sırrı bu. Evet. Paralellik olduğunda harikasın. İşte bu. Evet. Çok güzel. Hem ilerle hem kaldırıma yanaştır. Evet. Yanaştır biraz daha kaldırıma. Okuyarak. Çok güzel. Ezbere yok. Evet. Evet. Güzel. Doğru yanaştı. Toparlamaya başla. Ön tarafı düzle ama ilerlerken yapacaksın. Dururken değil. Evet. Düzlüyoruz. Düzlüyoruz. Evet. Toparla. Toparla, direksiyonu düzle. Çok güzel. Çok güzel. Bu arayı nasıl kapatırız ve arkaya nasıl bu aracı park ederiz? İçeriden anlatıyoruz. Şimdi burada bakın aynadan böylesine açık kalmış bir aracı kaldırıma sıfır bir şekilde park edebilmek için yapmamız gereken şey bir kere ayak pedallarımız. İlk faktörü bu. Çok yavaş ve kesintisiz bir şekilde geleceğiz. Neyle? Frenle. Frenle geleceğiz. Sonrasında eğer pedalımızı doğru ayarlarsak direksiyonumuzu kumanda etmesi çok kolaylaşıyor. Kaldırım bizim sağımızda olduğundan aynadaki baktığımızda ne tarafa doğru çevireceğiz? Direksiyonu sağ tarafa doğru çevireceğiz. Ama hareket etmeden değil. Hareket ettikten sonra direksiyonu yavaş yavaş çevireceğiz. Direksiyonu böyle sürekli sağ tur veya sol tur şeklinde değil, ihtiyacımız kadar çevireceğiz. Yani çevireceğiz, aynada takip edeceğiz. Ne kadar yaklaşıyor araba, o kadar bakacağız. Yetmedi mi? Biraz daha arttıracağız. Yetmedi mi? Biraz daha. Yetmedi, biraz daha. Fazla mı geldi? Az toplayacağız. Yani tamamen ihtiyaca göre, ezbere olmamalı. Şimdi hareket halindeyken yapalım. Burada neye dikkat ediyoruz? Bakın lastiğin şu üst kısmında, şurası çamurluk dediğimiz lastiğin üst kısmı. Burayı kaldırımın üzerine getirmemiz lazım. Yavaş yavaş geri geliyoruz. Vitesimizi R'ye aldık. Siz solu, evet, araba var mı? Evet. Bakın arka kapı kolu kaldırımın üzerine getiriyorum. Getiriyoruz ve daha fazla yaklaşmasına müsaade etmiyoruz. Arka kapı kolunu kaldırımın üzerinde gördükten sonra yavaşça gelin.
Kaldırımın üzerine görünce de bu şekilde toparlıyoruz. Kaldırıma gitti. Kaldırıma yanaştırmış olduk ama biraz da fazla gitti. Böyle bir durumda ne yapacağız? D'ye atıyoruz. Tam sağ ileri yapıyoruz ama buraya kadar yapıyoruz. Daha fazla çıkmıyoruz. Biraz daha gidelim. Evet, şu anda direksiyon düzlenmiş oldu. Böylelikle araç kaldırıma yakınlığını sağlamış olduk. Dışarıdaki görüntüsü de bu. Bize yorumlarınızla, beğenilerle, abone olarak destek olursanız çok mutlu oluruz. Bize aklınıza takılanları sorun. Onunla ilgili size cevap videoları çekelim. Bizi izlemeye devam edin. Herkese başarılar. Yorumlara sorularınızı yazarsanız yeni çekeceğimiz videolarda paylaşıyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenilerle bize destek olmayı ve çevrenizde paylaşmayı unutmayın. Keyifli sürüşler.
최선의 모든 걸 받아게 어줘. Talk to me.